Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Orman Genel Müdürlüğü'nün aldığı kararla en sevdiğimiz koylardan birkaç tanesi yine kapatılınca soluğu Kargılıdere'de alıyoruz. Burada sevgili dostum Barış kanosuyla beraber keteze denemeleri yaparken ben de bir yandan dalış yapacağım. Bakalım şansımıza neler çıkacak.
Bunları daha sonra alacaksın değil mi? Bunları daha sonra alacaksın.
Koyda göreceğiniz üzere bizden başka kalanlar, konaklayanlar da mevcut. Gayet keyifli bir koy arkadaşlar. Sessiz sakin bir koy.
Tamam, terliklerini alacağım. Aa, kısa kaldı. Tamam, bu burada duruyor ha. Bu burada hala duruyor. Ha? Bunları anlamadım abi. Bütün elinde değil, değil mi? Hayır. Evet. Ne soracağım sana? Sıkıntı olacak mı öyle mi şeyleri makasla? Yok canım, o ayağın şeyinde yani.
Koyda kimisi kanosunu yapıyor, kimisi sahilde güneşleniyor, kimisi de kenardan kalamar tutmaya çalışıyor. Epey de tutuyor arkadaşlar. Daha sonradan kendileriyle konuşuyoruz. Epey kıyıdan kalamar tutmuşlar.
Girer girmez suyun görüntüsünü hemen kontrol ediyorum. Gayet iyi gözüküyor. Pek görünürde balık yok gibi. Birkaç tane mırmır görüyorum başta. Hemen akabinde de yine karşıma bir kalamar sürüsü denk geliyor. İri olanına tam nişan alacakken çok hızlı bir şekilde kaçıyor. Kıyıdan açılmaya başladıkça suyun bulanıklığı artmaya devam ediyor. Yine çok yakından geçen tekne sesleri konsantrasyonumu dağıtmaya devam ediyor.
Farklı kayaların arasından baskın avları deniyorum ancak maalesef hiçbir avla karşılaşamıyorum. Derken karşıma bir tral çıkıyor. Onu terörize ederek belli bir köşeye sıkıştırmaya çalışıyorum. Lakin üzerime giydiğim kıyafet wetsuit olmadığı için sol dizimi çok sert bir şekilde kayaya çarpıyorum. Ve acıdan da bir ses çıkartıyorum. Ses çıkartmam yetmiyor, balık da kaçıp gidiyor maalesef. Daha sonra karşıma güzel bir ıskaroz çıkıyor. Fakat çok net pozisyonda hayvanı yırtmayı başarıyorum. Yine özgüvenden patlamış bir aslan balığıyla karşılaşıyorum. Sanırım bu kez şansım yaver gidecek. Yani şu basit atışı bile nasıl kaçırıyorum aklım almıyor. Vuruyorum hayvanı ama maalesef şiş girmiyor. Ama azimliyim. Tekrar yuvasına inip arkasından vurmaya çalışıyorum. Şiş hayvana girse de kaya arasına sıkıştığı için çıkartırken kurtuluyor. Tekrar dalıp tekrar bir atış yapıyorum. Yaklaşık bunu iki kez daha tekrarlıyorum. Etraf bayağı bir toz duman oluyor. En sonunda nasip değilmiş deyip artık kendi yoluma gidiyorum.
Bir süre sonra daha irice bir ıskoroz görüyorum. Artık bunu da vururum diye düşünüyorum ama yine son saniyede ne yapıyorum ediyorum, çok acele edip tetiği erken düşürüyorum. Bu da kaçıyor, bu da gidiyor. Önümüzdeki maçlara bakmaya devam ediyoruz. Artık bu iri aslan balığını da kaçırmayayım değil mi? Neyse. Vuruyoruz. Lapseki. Günün ilk avı gibi gözükse de aslında kesede vurduğum bir tane de sargoz var. Maalesef onun videosunu kayda alamamışım.
İri bir sargoz görüyorum. Güzelce izliyorum. Böyle o beni izliyor, ben onu izliyorum. Ondan sonra kaçıp gidiyor. Bu da böyle bir anı. Çok sığda çok iri bir aslan daha görüyorum. Biraz zor bir atış ama keyif verici bir skor oluyor benim için. Buyurun izleyin. Bakın burada şiş de balık da kaya arasına gidiyor. Kelebek açılıyor. Ama sakin kalmak su altında her zaman için çok önemli. Sakin kalarak yavaş bir şekilde şişimi kayadan çıkartıyorum arkadaşlar. Akşam saatlerine yaklaştıkça aslan balıkları daha çok hareketli hale geliyor ve dışarı çıkıyorlar kayalardan. Ben de bu şansı değerlendiriyorum. Adı üstünde ıskaroz olan ıskarozu ıskalamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bir ıskaroz daha ıskalanıyor. Akşama yiyeceğimiz şey belli oldu. Bol bol aslan. Hop bir tane daha.
Neyse ki Barış da birkaç tane iri boy barbun tutmuş. Arkadaşımız Merve onları güzel bir şekilde temizliyor. Akşama biraz balık yiyeceğiz galiba.
Bizim balıkları şeye yardıma geldik değil mi? Temizlemeye.
Aa, neymiş o? Getir.
Dur dur. Uçurmuyor kendini.
Biraz koş.
Sevgili eşim dönüşümü çekiyor. Çok teşekkür ederiz kendisine. Günün sonunda 5 aslan balığı, 1 kefal, 1 sargoz ve Barış'ın tuttuğu 8 tane barbunla günü tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Havanın kararmaya başlamasıyla balıkları bir güzel pişiriyoruz. Maalesef pişirme görüntüleri yok arkadaşlar. Çok acıkmışız. Hepsini yedik. Hepsini yedik, bitirdik. Sabah bir çıtırtıyla uyanıyoruz ve maalesef arkamızda konaklayanlar güzel bir şekilde ateşlerini söndürmemişler ve bir anda iki ağacın arası hızlı bir şekilde alev alıyor.
Oo, bir sonraki durak
Yalnız 10 dakika içerisinde toplam 10-12 kişi hızlı bir şekilde ateşi söndürüyoruz.
şey. Akhisar Köyü. Akhisar Köyü.
12. dakikada itfaiye vermiş olduğumuz ihbarı değerlendiriyor ve yanımıza geliyor ve ifadelerimizi aldıktan sonra uyarı ve ikazlarını tamamlayıp yoluna devam ediyor.
Burada araba uçmuş abi. Burada çok uçuyor ya.
Lütfen doğada ateş yakarken söndürmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.